Arabayı şuraya park edeyim de. Burası gayet uygun bir yer.
Kız otobüse geç kaldık ha.
Gelmedi gelmedi, daha bekleyelim.
Ayşe.
O ne bu?
Bebe araba kullanıyor kız.
Anam. Anam, bir arabada unutmuşlar kız.
He? Kız Ayşe. Vay anam, nasıl analar babalar var, çocuğu arabada unutmuşlar.
Ay, seni nasıl unuttular?
Ah yavrum.
Sen şöyle biraz hava almak ister misin biraz?
Açmışsın.
He?
He?
Unuttular mı seni burada yoksa?
Beni kimse unutmadı ya. Ben bebek değilim ki.
Ah pek de masum, pek de üzgün.
Kabul de etmiyor kendini. Ah yavruma benim, altını kirlettin mi çocuğum sen, gel bakayım.
Ah yavrum.
Teyze ne yapıyorsun ya? Ben bebek değilim.
Altına yapmışsın ama nasıl ya bebek değilsin. Gel bakayım sen buraya.
Sen gel bak, biz seni eve götürelim de bir yedirelim içirelim, karnını doyuralım
Hı.
Ya bırakın beni ya.
annen baban gelene kadar.
Bırakın ya.
Sonra da ananı babanı buluruz seni.
He buluruz buluruz.
Ben Allah hesabını soracağım. Çocuk unutulur mu canım?
He. Hiç unutulur mu bebek arabada?
Ha.
Ben bebek değilim ya.
Bebek değilim diyor teyzeler. Bebek değilmiş bu.
Kız nasıl bebek değil? Görün onun el kadar şuna bak, iki el kadar bir şey.
He, benim defnem de diyor ben büyüdüm artık diyor. Ben artık büyüdüm.
He, zaten çocuklar hep büyümek istiyor.
He.
Ben çocuk değilim, ben bebek değilim.
Ah yavrum, ah yavrum, çocukluğunu yaşamamış. Geç çocuğum, gel sen gel.
Teyze bir yani bir yanlış anlaşılma var. Şimdi ben size anlatayım şöyle durumu.
Anlatma çocuğum. Ama bak bir de dillenmiş kız bu yaşlarda.
Bir de dillenmiş, bir de dillenmiş. Ama sen kaç? 3 yaşında mısın sen? Sen 3 yaşında mısın? Benimki de 3 yaşında, bıcır bıcır konuşuyor, hiç susmuyor.
Ya teyze bırakın yoluma gideyim ya.
Yok yavruma benim ya. Ay küçücük.
Yola hep yapıyorsun teyze.
Kız sapsarı saçları da maşallah.
Ya teyze ben bebek değilim. Genç gösteriyorum ben.
Ama da bunun suratına, ama da bunun suratına.
Bebek değilim ben.
Bebiş bu, bebiş, küçük bebiş bu kız.
Bebek değilim teyze.
Ay benim torunum da anasının yanında pek mi özledim kız.
Sen gel bakayım buraya, gel sen.
Azıcık da hadi Ayşe de.
Ya bırakın yoluma gideceğim ben ya.
Bana bak. Aman da bıcır bıcır. Ben seni ailene teslim edeceğim. Sen hiç korkma, tamam mı? Aman da kucu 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 kucu, nenesinin bir tanesi bu sen. Ben senin nenen olayım mı?
Teyze bak.
Ben senin nenen olayım mı? He? Nene, sen bana nene diyebilirsin annen baban bulunana kadar, tamam mı?
Ya teyze ben bebek değilim ya.
Hiç korkma.
Ne nenesi?
Hiç korkma. Ya tabii tabii değilsin. Sen büyüdün. Sen küçük adam. Küçük adam büyüdün sen.
Kız Rosegül, polisi ara kız bunu.
Fazla fazla sensin. Sevgi eksikliği olmazsın çocuk ya.
Ha, al al buncukla bakayım, polisi ara kız bunu, anasını babasını bulalım ya.
Ya kardeş bak bunlar biraz yani kafaları gitmiş bunların. Kardeş bak sen akıllı birine benziyorsun. Bıraksınlar beni ya. Ben bebek değilim ya. Ben koca adamım. Genç gösteriyorum sadece. Çocuğu okuldan almaya geldim ben ya kardeş. Bıraksınlar beni ya. Söyle ya.
Teyzeler. Teyzeler. Ben halledeceğim şimdi.
Kardeş sen konuş ya. Bunlar beni bebek sandı ya.
Yani bebeğe benziyorsunuz.
İnsan çocuğunu arabada bırakır mı teyze?
Bırakılır mı bu nasıl? Bırakılır mı kız bu nasıl bir analık babalık yarası?
Polise haber verelim. Teyze nere?
Ne yapıyorsunuz?
Ne var?
Polisi ara kız, polisi ara kız.
Polis ara da bulunsun anası babası.
Ya bu bebek değilim diyor. Çocuğu varmış okuldan, çocuğunu almaya gelmiş.
Ah çocuğum bak ne kadar da akıllı. Hayal gücü bile ne kadar geniş.
<laughs> Ah yavrum.
Ya ablacığım niye ağlıyorsun abla? Abla niye ağlıyorsun ki? Ben çocuğumu okuldan almaya geldim. Çocuğum gelecek birazdan.
Ah yavrum, sen kendi kendine oyundan mı kuruyorsun? Sen hayalden mi kuruyorsun?
Çattık ya.
Aman yavrum demişler şuna. Ah gidim ah.
Şu okulun zili de bir çalmadı ki gelsin artık benim çocuğum.
Ah yavrum.
Teyzeler, koca adam bu, bebek değil. Ya pardon beyefendi.
Sorun yok, sorun yok.
Ya ağlamayın. Oğlunu, çocuğunu, kimi kızını almaya gelmiş işte okuldan.
Ha bakın geliyor işte, benim çocuk geliyor bakın.
Ah yavrum hala oyun oynuyor.
Anne babası sevgisi yok ya.
Ablacığım baksana benim çocuk geliyor ya.
Hiç oyuncağı da yok yanında. Nasıl gidiyor okuldan almaya acaba?
Ana baba sevgisi yok tabii.
Nasıl hani oyuncak yok yanında? Bu oyuncak istiyor bu garibim kız.
Ah yavruma yavruma.
Ali Mert buradayım oğlum, gel.
Baba, babacığım ha gelmiş.
Kemerini tak oğlum, tamam mı? Aferin oğluma benim.
Tamam babacığım, taktım kemerimi.
Hadi gidiyoruz oğlum.
İyi günler beyefendi, kusura bakmayın.
Başka. Kız Ayşe o değil de ben adamı öptüm ya, elin adamını.
Allah seni.
Mıncıkladım suratını, yanaklarını mıncırdım.
Adam söyledi size.
Koca adammış kız, bebek muamelesi yaptık ki biz de Allah kahretsin.
Kız ama çok genç gösteriyordu ha maşallah.
He kız vallahi. Genç kalmak için ne yapıyor acaba?
Ne sürüyorsa artık suratına. Görürsek onu bir daha biz bir yarın buralarda bir soralım bakalım ne diyormuş.
Neyse otobüs geliyor, hadi biz de binelim de evimize gidelim.
Hadi hadi.
<laughs>